Merhabalar, bugün sizlere döviz kuru hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Döviz, yabancı ülkeler tarafından kullanılan para birimidir. Döviz kuru ise bir paranın ülke parasının diğer bir ülke parası cinsinden fiyat değerine denir. Ülkelerin ekonomilerine bağlı olarak kullandıkları paraların değerleri değişir. Siyasi ve ekonomik istikrar paranın değerini yükseltirken, siyasi zayıflıklar, ekonomik kriz gibi faktörler değer kaybına yol açar. İşte para birimlerinin değerlerindeki bu iniş çıkış döviz kurunu oluşturur. Döviz kuru kendi içinde iki farklı şekilde işler. Alış kuru ve satış kuru olmak üzere. Döviz kuru yükselir ise ülkenin parası değer kaybeder ve diğer ülkelerin para birimlerinin değerleri artar. Dövizin ulusal para cinsinden fiyatına dolaysız kotasyon denir. Diğer bir adı ise enserten döviz kurudur. Ulusal paranın döviz cinsinden fiyatına ise dolaylı kotasyon, diğer adı ile serten denir. Enserten döviz kurunun yükseldiğini ve ulusal paranın değer kaybettiğini gösterir. Serten ise ulusal paranın değer kazandığını göstermektedir. Bankalar düşük fiyata aldıkları dövizi daha pahalıya satarlar ve kar elde ederler. Burada elde edilen kar kur marjı olarak adlandırılır. Döviz piyasasının istikrarsız olması marjın yükselmesine neden olmaktadır. Piyasada istikrarsızlık bekleniyorsa yine marj yükselir. Fakat döviz işlemleri fazla ise alım satım marjı düşürür. Bunlar kur farkını oluşturan nedenlerdir. Döviz kuru, nominal kur, reel kur, çapraz kur ve efektif kur olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Nominal kur, diğer ülkeler tarafından kullanılan yani yabancı paranın ulusal para karşısındaki değeridir. Reel kur, nominal kurların enflasyon oranlarına göre düzenlenmesidir. Ulusal paranın yabancı para üzerindeki satın alma gücünü de gösterir. Çapraz kur ise yabancı paranın yabancı paraya karşı oluşturduğu kur değeridir. Efektif kur ise diğer ülkelerin kullandığı paraya yani yabancı paraya efektif denir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.